Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta kale savaşları çok güzel geçti bir önceki haftaya göre. Nemrut sunucusunda sanırım Union dağılmış arkadaşlar. Ondan dolayı beyler şöyle bir şey oldu. Nemrut'ta Hotan'a gelmiyorlar. Biz de Jangan'a gidiyorduk. Jangan'da da çok savaş olacağını düşünmüyorduk. Ondan dolayı Troya sunucusuna girdik arkadaşlar. Troya'da kale savaşına girdik. Troya'da player rankta Nevraska gözüküyor ama Nevraska Hotan kalesinde değildi. Büyük ihtimalle diğer Bandit ya da Jangan kalesinde kill kastı diye düşünüyorum. Hotan'a bakarsanız birinci Bloodivis, Nevraska'yı Jangan'la diyelim. Bloodivis birinci, Kan Uykusu ikinci diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde sıralama gidiyor. Kratos falan bu şekilde, Big Killer falan böyle devam ediyor. Guild listesine baktığımızda ise Pro Violence Guild'i 1201 kill almış. 302 kere ölmüş. Helal olsun. Anı Union şeklindeydiler zaten. İkinci olarak da biz varız beyler Player Rank'ta. Grave Diggers Guild'i 486'ya 161 ölmüş. En yüksek kim ölmüş diye bakarsak Never Give Up Guild'inin kendi guildleri ve ikinci guildleri maalesef çok ölmüşler beyler. Çok ölmüşsünüz bu kale savaşında. Neden derseniz Gate'in önündeki kale savaşı videosunu da isterseniz sağ üstten falan bir yerden izleyebilirsiniz. Onu da bu hafta hemen paylaştım arkadaşlar. Gate'in önündeki wipe'da sürekli gir çık yaptılar. Yerden kalkma kullandılar falan. Orada bize bayağı kill kazandırmışlardı bizim Union'a. Helal olsun diyelim. Şey olarak da baktığımızda 2 guild ya da 3 guild'lik ama onlar sayı olarak aslında daha fazlaydı diyebiliriz. Ama işte Silk Road'da sayının bir önemi tabii ki de var aslında ama işte biraz da taktikte fark ediyor. Son olarak da zaten biz de 3 parti falandık. Çok değildik aslında guild olarak. Kalede bizde arkadaşlar. Tebrikler. Troya devam etsin. Troya'da umarım her hafta böyle güzel savaşlar olsun. Troya çünkü benim için çok farklı bir server. Zamanında bilirsiniz ta bir server vardı. Hazar derdik. Orası nasılsa Troya'da bence öyleydi ama Troya'nın şu an bugünlerde biraz sıkıntıları var gibi. Çünkü bırakan guildler var. Rekabet olmuyor. Her hafta mesela kale savaşı olmuyormuş. Ondan dolayı biraz sıkıntıları var Troya'nın. Neyse, Troya'yı çok konuştuk arkadaşlar. Troya'dan sonra gelelim Kinidos'a. Kinidos'ta biliyorsunuz 100 cap bir Çin server. Rock'ın gelmesini istiyorlar ama hala Game Gami Rock getirmedi Kinidos'a da. Kinidos sunucusuna baktığımızda da birinci Godzilla 34 diye 668 kill'i var. 0 ölmesi var. Bu bence %100 kill kasmadır diye düşünüyorum. Jack Daniels 312, Balance 177'ye 1 şeklinde. Good for Nothing 1558 kill almış. Rest in Peace 564 kill almış. Yani şeylere baktığım zaman bilmiyorum, Kale Savaşı'nın yayını falan oldu mu diye çok bilmiyorum yani. Görmedim ama killer çok fazla ama ölümler az gibi geldi bana. Ondan dolayı acaba Kinidos'ta bu hafta çok o kadar bir savaş dönmedi diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Kinidos'ta oynuyorsanız arkadaşlar siz de yorumlara bakabilirsiniz. Yani birinci God for Nothing. Diğer tarafta Godzilla var. 668 kill almış. Yani Balance var. Bilemedim arkadaşlar. Hotan Kalesi de zaten Good for Nothing guild'inde arkadaşlar. Gelelim Kimdos'ta geçiyoruz. Bir sonraki sunucumuz Milet sunucusu. Milet sunucusunu da açtığımızda Milet sunucusunda da birinci Design, artık nasıl okunuyorsa Desing by Laz şeklinde ama 0 kere ölmüş. Ottoman 1299 0 kere ölmüş. Abi bu serverlar niye böyle? Guild'e baktığımızda neyse kişisel rankı geçiyorum arkadaşlar. Guild'e baktığımızda işte For Justice Guild'i 3000, oha, bu da bence %100 şişirme yani belli arkadaşlar. Kill kasılmış. O guild'i geçiyoruz. LND'ye baktığımızda Langnet Duat Guild'ine baktığımızda evet onlarda bir kale savaşı dönmüş yani belli. Fakülte 1337'ye baktığımızda ise şeyleri ne alakalı? Çok şey. Bunu yanlış mı aldım acaba? 476'ya 476. Hemen bakıyorum arkadaşlar listemden. Yok arkadaşlar, Fakülte 1337'ye baktığımda aynen öyle doğruymuş yani. 476 kere kesmişler, 476 kere ölmüşler. Yani hata da yok. Helal olsun, bu büyük bir başarı diyelim. Millette savaş dönmüş. Millette güzel bir serverlardan bir tanesi arkadaşlar. Harput'ta ise neler olmuş derseniz Harput'ta her hafta olduğu gibi gene ByRepX isimli arkadaş rank 1'de kill kasılmış şekilde gözüküyor arkadaşlar. Guild'e baktığımızda da Supreme Unity Guild'i 506 kere ölmüş. Çok bence Harput'ta bir savaş dönmemiş. Hotan'da Armageddon Guild'indeymiş arkadaşlar. Harput'u hızlı bir şekilde geçiyorum. Gelelim Nemrut sunucusuna arkadaşlar. Nemrut'ta da birinci listede Arka Sokaklar Guild'i arkadaşlar. 607 kere adam kesmişler. Arka Sokaklar zaten kaleden de gördüğünüz gibi Jangan'a gidiyor arkadaşlar. Smurf Guild'i Bandit'e gidiyor. NVO yani No Way Out Guild'i, onlar da Bandit'e gitmişler. Ama Smurf Guild'ini maalesef geçememişler. Your Destiny sanırım Instagram'da görmüştüm. O da Bandit'e gitmişti diye düşünüyorum. Invasion yani bizim Union'da Hotan'daydı diye düşünüyorum. 188 kill. Onlar da kill kasmış. Normal. Kill kasmada hiçbir şey yok. Buna karışmıyorum yani hangi guild olursa olsun. Çünkü rakip size gelip kill kastırıyorsa o onların şeyi, yeteneksizliği yani. Gelip bir parti bir şey sayı çıkartıp tutmaları gerekiyor diye düşünüyorum ama zaten serverlar merge olduğunda, serverlar birleştiğinde hiçbir işe yaramayacak bu ranklar. Yani şeyden de bakıyorum, ilanlardan da bakıyorum. Benim çarım kale savaşı listesinde birinci, ikinci, üçüncü diye ilanı koyuyorlar. Acaba onu da ayrı bir para istiyorlar mı? Rank sıralamasında benim çar ikinci, üçüncü diye. Biliyorsunuzdur Troya sunucusunda kaç paraya gittiler, guild'i falan satmışlardır rankta diye. Ama merge gelince hiçbir şey yaramayacak. Neyse arkadaşlar, Hotan Valar'da, Jangan'da, arka sokaklarda gene bizim unionumuz arkadaşlar. Nemrut'ta da savaş yok. Jangan'da da savaş yok. Merge bekliyoruz ama yazın getirmez. Game Gami bugünlerde biraz AFK modunda takılıyor. Ramazan'da çok güzeldi. Her gün bir etkinlikler, her gün bir şeyler oluyordu ama Silkroad biliyorsunuzdur. Herkes yazın çalışıyor, bir şeyler yapıyor, tatile gidiyor, geziyor, tozuyor.
Biz Silkroad oynuyoruz. Neyse. Umarım kışın bir etkinlikler şeyler tekrardan başlar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bir tane de yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Hangi serverda oynuyorsunuz? Yani Kinidos'ta vesaire bahsettik. Harput'tan, Millet'ten bahsettik. Onlarla alakalı bizim serverda savaş oldu falan oldu filan oldu şeklinde yorumlarınız varsa bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Bay bay.